Elif Hanım, öncelikle tebrik ediyorum. Yeni yılı aslında ödülle karşıladınız.
Şahane.
Evet, duygularınızı almak istiyorum.
Elif gibi dimdik gördüğünüz gibi. <laughs> Ee, bunlar güzel şeyler. Anımsanmak, hatırlanmak e, ve meslek olsun. İşte en iyi çıkış yapan sanatçısı olsa da birilerinin e, aklına düşmek ve böyle ciddi platformlarda emeği birçok insanın geçeceği olan ve heyecanla hazırlanan gecelerde olmak hem heyecanlandırıyor hem de tatlı bir de haklı bir gurur veriyor eve gittiğinde. Yani iyi ki gitmişim ben bu geceye diyeceğim gecelerden bir tanesiydi. Çünkü gerçekten herhalde doksan sekiz yılında ilk çıkış yaptığımda <laughs> e, büyük bir ödül e, müzik e, kanalında haklı olarak orada da çok güzel bir ödül almıştım. Arada bir iki tane de ödüllerim var mıdır ama e, meslek ve onur ödülü verilmesi, yani neden en iyi şarkı değildi bu? Bence çok kıymetli, hepsini bir hepsini yani bir anda arındıran bir şeydi, barındıran bir şeydi. O yüzden mutluyum.
Tabii, umarım Ratel Medya ve Luna Medya uğur getirir efendim size ama şimdi kırmızı halıdasınız, karşımdasınız. <laughs> Şunu sormak istiyorum, gelecek hedefleriniz nedir? iki bin yirmi beşte yeni sürprizler var mı?
Ee, şöyle, ansızın uyursunuz. O gün için bir planınız yoktur. Ama ertesi gün uyandığınızda e, bir kelime bile, bir kelime, bir koku, bir tat bile sizi o anda bir şeye esinlenmenize sebep olur. Bundan iki yıl, yaklaşık iki yıl önce, daha tam olmadı ama eşimi kaybettiğimde birçok planlar vardı. Hayata karşı emeklilik planlarımız vardı. Çocuklarımızı evlendirip her e, anne babanın yapacağını e, gibi planlar vardı. Bu yüzden hayatımda çok büyük planlar yapmama kararındayım. Sadece böyle tatlı, ondan sonra e, şu anda e, ticarete girdim. Ben de bir kozmetik artık e, bir marka oluşturdum. E, kendimce bir şeyler yapmaya çabalıyorum ayakta kalabilmek adına. E, her şey para değil. Bu sakın yanlış anlaşılmasın. Ayakta durabilmek. Paranız da olsa ayakta durabilirsiniz, olmasa da ayakta durabilirsiniz. Ben çok dibi gördüm bir iki yıldır manevi yönden. Bana ne iyi geldi? Sahneler çok iyi geldi. Yeni şarkılar iyi geldi. Bir de böyle bir teklif iyi geldi <laughs> galiba.
Harika.
Aynen öyle.
Umarım güzellik getirir. Çok teşekkürler.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Şimdi bir fotoğraf çekimi olacak, hemen ayrılın.
Hadi tamam.